Başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wolf Team serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz beyler. Bugün O G dövmesiyle kurt avında oynayacağız beyler. Bakalım hızını falan test edeceğiz yani. Şöyle başlayalım bakalım. Bu arada yanımda Kadir var. Kadir hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Neyse şöyle başlayalım.
Bugün kopacağız.
Hurdalıkta oynayacağız. Aynen kopacağız. İlk elde hemen kurt verirse çok güzel olur. Çünkü kurt parçası var falan.
Oo, kanka sen şanslısın, hadi bakayım.
Hadi bakalım. İnsan verecek içine doğru.
Ama aha.
Aha kurt verdi.
Ulan var ya oğlum, ben boşuna demiyorum şanslısın.
Bakın beyler bakın şimdi. Oğlum harbi diyorum daşşak geçiyorum şu an var ya.
Ahmet, Ahmet beni vurma lan, beni vurma.
Aa siktir.
Ahmet. <laughs> İbneye bak ya. Tam şerefsiz.
Ulan harbi diyorum.
Lan Ahmet var ya.
Oğlum çok hızlı gidiyor ya.
Kanka hızlı gitmese az, az kelime bile lan.
Değil mi?
Az bile oğlum.
Neyse hemen ölek.
Sağ elle vuruyoruz arkadaşlar.
Hani hemen ölelim be. Daha ne kadar deneyeceksin Ahmet yazmış. Oğlum on on beş tane alacağım ben.
Oğlum bil, kanka kanka bilseler ki ikinci videoyu çektiğini var ya. Bunlar daha yeni zannediyor herhalde. Oğlum öldüm lan. Lan lan lan.
<laughs> Oğlum adam öldü mü hemen bitsin lan.
Of.
Kurt olayım lan hemen. Dur. Hemen şuradan gidelim de.
on on beş tane alıyorum. Kanka cidden on on beş tane alacağım mı lan?
Alacağım oğlum ama otuz milyon kırk milyon K P verdik.
Oha amına koyayım.
Bırak da o kadar olsun ama.
He al kanka yani o kadar da bir al yani, harbiden de doğru diyor. Şş, al bak otuz milyon harcarken video aldın mı?
Aldım da küfürlü ama hepsi küfürlü çıkmadı ya, deli oldum ben.
He anladım. Kanka normal otuz milyon K P harcayıp da küfür etmemek sev- günah yani.
Aha beni kurt yaptı dur.
Aa Ahmet geldiyse bok yedik, tamam.
Bak bak ibnelerin koşmaya bak.
Kadir sen neredesin lan?
Kanka buradayım. Neredesin?
Hani lan?
Ananın. Öldüm ama.
Oo teke gidiyor lan bu.
Ulan bir de hani lan diyorlar.
Tek atıyor.
Ulan görüyorum beni bir de hani lan diyorsun ya.
<laughs> Dur abi şu an kurt verirse çok güzel olacak ya.
Kanka sesim iyi geliyor da sana.
Geliyor geliyor lan.
He.
Abi şu an var ya videoyu şu an beyler gece dörtte çekiyoruz yani. Ev sahibi duysa götümü siker yani o kadar.
Aynen gençler. <laughs> Sikmekle kalsa gene iyi kanka.
Evden kovar amına. Abi yalnız kontrol edilmiyor bu karakter.
Ahmet kanka indir hepsini. Aa, gerçi kurt olmuşsun oğlum. Boku yedik. Allah. Kanka vurma la. Allah seni. Oğlum lan bu ne la?
Ulan diyorum.
<laughs>
Abi çok hızlı gidiyor. Kontrol edilmiyor. Vallahi bak.
Kanka edilmiyor, edilmiyor. Öküz gibi yemin ederim.
Melek pençesi var biliyor musun bir de bende?
Bak. He.
Melek pençesi var herhalde.
Ha, melek pençesi mi var?
Aynen.
O iki kat daha fazla şey yapıyor la bir de.
Aynen.
Oğlum bombaya takılsalar da ölsem.
Şuradan basak da. Aa beni kurt yaptı. O kankam.
Kanka sen zaten hemen kurt oluyorsun ya. Öl lan öl. Ahmet gelme kanki, öleceksin. Ölmüyor oğlum bu. Ha bak bak. Oğlum vurma lan Allah. Oğlum nasıl bir şeysin sen ya?
Dur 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 şunu alayım. Şunu alayım lan. Şunu alayım lan. Of onu da aldım abi.
<laughs> Ulan var ya.
Çok güzel.
Oğlum on sekize sıfır gidiyor.
Yemin ediyorum efsane.
Ha, farkındasın değil mi?
Güçlü kullanıcı var ya ondandır. <laughs> Abi fena yalnız karakter.
Fena ne demek kanka. Ulan bir kurt olamadım lan. Gerçi olsam da boku yiyeceğim de.
<laughs>
Kanka alttakileri bir, odadakileri full selam de kanka bir kere yeter.
Dur abi şuradan. Bu arada beyler odadaki herkese gelen kardeşlerime teşekkür ederim. Şöyle selamımızı da verdik. Abi dur şunu ben legendle öldüreyim de.
Yani nerede la bunlar?
Abi üste çıktı. Kadir önünde. Kadir önünde.
Kanka bok yedik. Ha geliyor. Ha geldi.
Beni öldürsün. Dur gideyim de beni öldürsün. Abi beni öldürsene ya. Ben ne güzel şeyim.
Kanka gel. Oğlum o kadar sıktım lan ben buna.
Beni öldür kanka. Aa hemen beni öldür diyor. Adamsın adam.
Harbi mi lan? Ahmet şimdi öldü. Oğlum nasıl bir şeysin lan? Anana. Oğlum çok kötü vuruyor lan.
Abi çok hızlı lan bu. Uf.
Kanka hızlı ne demek?
Bebeğim ne yapıyorsun orada ya?
Hızlı az bile kalır lafı.
Of. Odadaki herkes değişik.
Kanka hiç affetmiyor la.
Aynen.
Çat çut bitiyor.
Evet arkadaşlar bugünlük Wolf Team serimizin sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz, beğendiyseniz like, yorum atıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.